Oo. Salih bitir kendini, gel bu etkinliğe atlayalım.
Kaçtım ama beni nasıl vurduysa amına koyayım. Havada vurdu.
Bak. Salih niye hala bitirmiyor kendini? Onları mı izliyor?
Hmm. Baya kalabalık hali orası. Salih abi oyundan mı düştün ya?
He, M S'im çıktı bir an. beş yüz altı yüze çıktı. Ne alaka?
İnternet gitti geldi demek ki.
Toprağım arkana baksana, biri bak paraşütle süzülüyor. İki kişi süzülüyor hatta. Dön bu tarafa, yola doğru dön. Bak geldi. Bak geldi burada.
Watch out!
Biri daha süzülüyordu ya. Bak oraya gitmiş.
Burada bekleyek ya süzülenleri. Bulması iyi oluyor.
Hı.
Geldi sana.
Kaçtı. Link gelmiştir herhalde.
Hı.
Abi içerisi çoğalmadan oynayıp ele geçirelim.
Kaçtılar toprağım.
Arkana düştü.
Oynuyorum ona.
Ucundan tutma. Gel sen ucundan tut. Amına koyayım çocuğu.
Tuttun mu ucunu pekenim?
Tuttu zaten orospu çocuğu. Ya abi böyle salak saçma isim koyuyorlar var ya. Adamlıktan mahzun bunlar ya. Vallahi adamlıkla alakası yok bunlar.
Şimdi tanıdık biri olsun o çocuk. Sor kene diyecek senin kalbin fesat.
Hmm.
Oraya oynayalım toprağım.
Oynayalım. Nereye gidiyorsun? Abi M S var mı ya?
Var var.
Kalsın canım, bunu değil de diğer ışığı yak bana çıkarken. Bunu kapat. Onu kim kapattı bilmiyorum, demin açtırdım.
Sonra güncelleme yaptım, bu sefer tam şebeke.
Arkanda arkanda arkanda.
Oraya bu oynuyor diye buna baktım ama. Bu da gelmedi. Oraya mı oynuyorsun?
Hmm.
Çok güzel.
Ben bunu oynadım ya şuraya.
Nereye oynadın?
Sağ tarafa.
Geldim. Hiç ses vermiyorlar.
İçeride biri.
Ulan bir bomba var. İçerideki baygın.
O öbürü de oynayacak.
Canım sıfır ama. Bomba var onun elinde.
Kaçıyor.
Ki şerefsiz buradan araba çekti, size doğru geliyor herhalde.
Diğerini bitirdin mi?
Yok buradaydı. Nereye kaçtı? Öbürü de bitti ama nerede bitti?
Allah Allah. Ayak sesi alıyorum yakından. Oynayalım mı içeriği? Açmamışlar.
Oynayalım abi.
Aç, açtırmayalım. Salih'i çağıralım. Çağıralım burada.
Önümde.
Canı bir. Ne yaptı lan o? Ben mi ışınlandım, o mu ışınlandı? Açmış ortayı. Yeleği üç herhalde, ondan düşmedi.
Hmm.
Allah Allah. Niye benim M S'im gidiyor? Başlayacağım ha, bu M S'im çıkıyor.
Kim arıyor kızım? Ver bak.
Salih gel kardeşim, burada lootunu yap. Her şey var burada. Hadi gidelim toprağım.
Ortaya bir bakayım, kask yelek bırakmışlar mı? Yok herhalde.
Olması lazım da. Aa.
Alo.
Efendim?
Salih abi istek attın gördüm bra.
Dünya kadar almışlar.
Ben Ali abi çağırmıştı. Salih abi istek attı. Ben şimdi isteğini kabul etmişim. Ayıp olmasın diye onun lobisindeyim abi.
Hmm.
Tamam bro.
Gelecek misin sen?
Ee, bakalım Ali abi cidden dedim ayıp olmasın diye dedim şey yapayım. Sefer lobide yoktu dedim önce.
Oğlum sen niye Ali'nin isteğini kabul ediyorsun ki?
Vallahi abi tam çıktım o attı. Baktım Salih abiyle Serdar abi oyundadır. Tam izlemeye geçeyim dedim.
Sen demedin mi bak bak ne yazdın sen? Sen demişsin ki Salih abiyle oyundayız, kimse gelmiyor mu?
Geliyorum. Aynen. Salih abi istek attım.
Ee,
İsteği kabul etti. Odaya girdim.
Salih mikrofonu kapat, gözünü seveyim ya.
Odada istek atmıştı ben görmedim. Tam çıktım dedim izleme.
Toprağım adam mı var sen yanında?
Var var abi.
Aa pardon, ben o sohbet ediyor ya hiç kulak vermedim. Sen de bir şey demedin. Geldim, nerede? Binada mı? Aşağıda mı lan bu?
Merdivende ya, şu köşede. Girdim.
Girme, bekliyor orada. Güm. Odaya kaçtı. Atlayacak. Atladı.
Nereye pustu?
O değil o değil.
Kim lan? Yok. Anam var değil mi? Burada ananın kucağında yatıyorsun sanki. Yatmışsın yere.
Salih abi kusura bakmayamışsınız. Adam istek atmış, bir kere kabul etmiş.
Heh. Bak.
Geri de çıkamamış.
Tamam, sıkıntı yok. Sen geliyor musun buraya? Neredesin sen?
Koşarak geliyorum, kaldırmadayım ben ya.
Koşarak.
Araba yok muydu kardeşim?
Toprağım Salih'e.
Araba bakayım da. Gerçi aha fişek var lan abi.
La oynayın abi, bir şey
Marked a
Burada bir tane.
olursa kaldırırım ben sizi.
vehicle.
İki dakika kaldı zaten. Oynayın adamları. Ben burada durmuşum ne güzel.
E tamam bas o zaman fişi. Tamam baba, niye kızıyorsun? Aha gidiyor adamlara. Ölmeye gidiyor. Abi bu fişi şey süpürge kadar lanet bir şey yok ya. Benim yeleğim hem bir seviye hem de yüzlük atmış. Tepeye mi oynayacağım? Yanıyor ora.
Ya adam var.
Bomba da yok bende. Al burada.
Al babam.
Araba geldi bana. Toprağım araba geldi.
Help!
Geliyorum abi.
Canı bir burada.
Hemen geldim geldim.
Marked a location.
Bir saniye.
Arkadaşları da geldi.
Help!
Görmedim ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
I'm recalling a teammate.
Parlıyor ya abi.
Thanks.
Bitir hemen kendini.
Ya abi lanet olsun yabancı sunucusuna ya.
Etkinliğe inin, etkinliğe.
Lanet olsun yabancı sunucusuna ya. Sokacağım yabancı sunucusuna. Adam beni görmüyor.
Araba yok burada lan.
Ben adamdan önce kafasına vuruyorum ya.
Şurada araba var. Tamam gel.
Yetişirim ben etkinliğe ya. Nerede araba var?
Yok yetişemezsin Salih abi, nasıl yetişiyorsun?
Ya yetiştiği kadar Salih. Vallahi yabancı sunucu bıktırdı artık var ya. Yemin ediyorum bıktırdı. Adam beni görmüyor, oturmuşum ya. Kafasına üç S atıyorum. Tamam üç seviye kask var, anladık lan. Düş lan.
Toprağım hemen gidelim oraya.
Sen yabancı sunucuyu Ali'den geç de oyna. Yabancı sunucuyu.
Ya oynadım, onunla da oynadım kardeşim. Orada gene belli yani. M S oynuyor, hareket ediyor. Tamam onu biliyoruz. Ya burada
Mikail diyor adam vuramıyorum, bot gibi oynuyorum diyor.
Zaten öyle oynamayayım.
Yok lan dayı, dün adam on bir kill aldı, öyle deme.
Kaç kilo aldı?
on bir. <laughs>
Maşallah bayağı almış ya.
Hı.
Ne oluyor lan dayı?
Abi hemen hızlıca alalım gidelim.
Toprağım kask gerek bulmazsak hiçbir kıymeti yok.
Buranın bana verebileceği hiçbir şey yok. O üç seviye çanta. O iki seviye yelek. Bir tane bomba. Başka da bir şey bulamam artık, tamam. Hakeme oyna Salih abi bakayım, hakeme yakın fight'ta hakeme oyna bakayım sen.
Abi yakında Uzi oynuyorum. Uzağda bazen M dört oynuyorum. Bazen A U G, bazen yedi altmış iki silahlarda. Daha neyle oynayayım ki?
Süpürgelerin hepsi alınmıştı değil mi? Burada süpürge yok. Şu öldürdüklerinizin lootları nerede?
Bence alınmıştır.
Her yerde var abi.
Bilmiyor ki o kadar sağda solda vurduk ki dağınık.
Her yerde var.
Burada beş elli altı Scarlet falan var.
I got supplies.
Burada kit var, bunu da alın.
I got supplies.
Toprağım yürü oynayak toprağım, beklemeyek hadi. Azdan az çoktan çok.
Hadi gidelim abi. Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim abi, yeni oyun, yeni oyun.
Balonu kaybettiğimiz kötü oldu ya. Balon işe yarıyor.
Serdar abi o arabayı çevireyim de ben bir tuvalete geçeceğim.
Sen çevir, ben buggy buldum, buggy'yle gidiyorum, toprağımla sen gel.
Lan amere var ama. Geldim sana.
Salih abi ben tuvalete geçiyorum.
Geç tamam.
Lan abi işim vardı, gözünü seveyim. İlla sıçtığına kadar söyleyeceksin.
Sıçacağım lan dayı.
Tahliye de var ha, adamların üstüne inersek eğer.
Yak ya direkt oynayak. Ki onlar orada kalmadılar, gittiler.
Onlar gittiler de bizim vurduğumuz adamları bilmiyorlar. Gider şimdi onları lootlarız.
Sağda araba var ama.
Sağdaki arabayı almayalım.
Yok bunda gidelim. Oha loot'a bak. Çek ne alakalı?
Hastane vardı demin burada.
Aldım dayı.
Var Salih burada hastane var.
Sen aldın mı sen?
Var var.
Adam gördüm lan abi.
Nerede?
Muhasebeymiş.
Oynuyorum ileriye doğru. Hatta drop tarafına doğru gideceğim. Aa solda sis var, toplama alışverişini. Şey e, petrolde. Salih adam önümüzde. Ses vermeyeceğim, arkalayalım onları. Abo bende şemsiye yok, süpürge yok.
Onlar onlar bizi vuranlar.
Diyorlar mı? Çatıyı aldım ama Ankara çatısını.
İleride adam.
Tamam ileride.
Watch out!
Atlatacağım şimdi birini.
Çektiler mi onu? Rushlayacak mı buraya? Baydık, adamlar kaldırıyor ha arkadaşını.
Watch out!
Bir dakika abi. Benim sol tarafımda da adam var da. Neredeler abi?
Oynadım Salih destek gel.
Watch out!
Bir dakika abi.
Alışverişte mi?
Molotof attım. Lan lan lan.
İçeri gir. İçeri gir, çabuk içeri gir, içeri gir. Dur patlattım bir. Tamam.
Gösterme kafanı sola.
Salih şunlara bir sıksana ya. Yok görmez de.
Bir kişi var, bir kişi. Karşı evde abi.
Evde mi? Tepede mi?
He he evde.
Evde bir şey yok mu ya? Neyse M dördü çek.
Watch out!
Al para vereyim.
Burada yanımda biri uçuyor.
Geldik. Nereye gitti?
Marked a location.
Hala uçuyor. Gel bin süpürgeye bin. Sadece süpürgeye bin.
Var var süpürgem var benim.
Abi ateş edersin. Ben de biliyorum süpürgem var da.
Serdar abi peşinde. Oy.
O tepede durdu abi.
Nerede?
Muhtemelen.
Nerede?
Tepede durdu muhtemelen.
Nerede?
Buralarda yok.
Nerede?
Sol evler dolu. Şurası dolu.
Watch out!
Gidelim abi oraya.
Sadece çatıya dikkat et.
Buranın fight'ı bitmiş mi ne?
Yok.
Hani kimse yok lan.
Bence de kimse yok.
Arabanın canı az. Burada adam, burada arkamda drop'un orada. Samanların içinde.
Araban nereye gitti lan?
Eniştem. Ne güzel yazmış ismini eniştem. Gördün enişteyi.
Enişten sensin sen dedi.
<laughs> Yatıyor mu lan? Hani şurada yatan biri gördüm sanki.
Marked a location.
Motor mu acaba?
Bizim kill de olabilir.
Buggy'miş. Al buggy'yi al ya. Bu çok yavaş gidiyor. Gel de burada bulana kadar şurada buggy'yi al.
Marked a location.
Nerede buggy?
Burada bak.
Tava atak mı son adamı?
Olur.
Olur atalım dayı.
Anam. Anam anam anam. Ayağım.
Klozetin izi çıktı götümde.
Bunun içinde olabilir mi? Yok.
Yo, orada Serdar abi vurdu birini. Burada mı yoksa?
Aa şurada yatıyor bak, samanın yanında bak. Gel abi. Dur elime tavayı alayım. Tam karşıda bak.
Tam nerede?
Bak samanın o kenarında bak.
Tamam.
Ee gördük tamam.
Sisle sisle. Ne kundi seni? Yatarsın ha? Ne? Murtazil. <laughs> İsme bak hele.
Neymiş?